Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Şems'in kaybolduğu gün sabahı Mevlana onu görmek için medreseye gitti. Onun izini bulamayınca koşarak Sultan Veled'in yanına gitti. Bahattin kalk, ne uyuyorsun? Şeyhini ara, yine can burcumuz onun lütfundan mahrum kaldı diye seslendi. Eflaki'nin rivayetine göre bir adam Şems'i dışarıda seni bekliyorlar diye dışarı çağırdı. Pusuda bekleyen 7 kişi Şems'in üzerine çullanarak onu şehit ettiler. Sultan Veled'in eşi Fatma Hatun'un rivayetine göre de Şems'i şehit edenler onu terk edilmiş bir kuyuya attılar. Şems'i çok seven Sultan Veled, şeyhinin kuyudaki cesedini rüyasında gördü. Arkadaşlarına rüyasını anlattı. Hep birlikte kuyuya giderek Şems'i kuyudan çıkardılar. Cenaze namazını kılarak aynı kuyunun yanına defnettiler. Bu Eflaki'nin rivayetidir. En sahih olan rivayeti budur. Bugün ortada Şems yoktu. Onun oluşturduğu bir ilahi aşk vardı. Bu aşk surette değil, asıldadır, özdedir.